Evet, tekrardan merhaba çocuklar. Merhaba.
Öğretmenim ikinci sayfa.
Evet, sayfa 166'yı açıyorsunuz.
Öğretmenim.
Matematik kitabı sayfa 166. Söyle bakalım.
Şimdi
Tamam. YouTube'dan açar seyredip yazarsın. Tamam mı?
Ama bilmiyorum ki.
Grupta kanalı paylaştım. Gruptan bakarsan görürsün.
Anladım.
Tamam mı? Ben sana bir daha gönderirim. Irmak.
Anladım. Hiç ben yapamadım.
Öğretmenim, biz de matematiği mi açacağız?
Evet, matematik sayfa 166. Matematik kitabı sayfa 166. Evet, herkes açtı mı kitabını?
Öğretmenim.
Sayfa 166. Mahir 166 166. Evet. Kaldığımız yerden devam edelim o sırada. Duru'da kalmıştık. Duru, hadi bu birinci örüntüyü sen tamamlar mısın? O eksik kalan yere ne gelecek? Bir bak bakalım.
Öğretmenim ikinci sayfa.
166 Gökçe. Evet Duru. Bak burada birinci sıradaki bu görselde o boşluğa ne gelecek?
Kare.
Kare mi gelecek?
Evet.
Evet, bu örüntünün kuralı ne?
Yuvarlak. 2.
O yuvarlak neydi? O yuvarlağın adı neydi?
Daire.
Evet, daire. İçi dolu olduğu için daire. Evet. Bir tane daire.
2 kare.
Evet. Bir daire iki kareden oluşuyor. Bu örüntünün kuralı. Evet. Buraya da kare gelecek dedin. O zaman şuraya bir tane kare yapalım. Hatta şöyle gözlerini de yapalım. Burada da yapmışlar. Değil mi? Bir de ağız yapalım. Böyle güler bir ağız.
Değil mi? Evet.
Öğretmenim, sırayı beni de yazabilir misiniz?
Nasıl?
Sırayı beni de yazabilir misiniz?
Tamam, seni de yazayım sıraya. Bilgin Deniz.
Öğretmenim ben yapmak istiyorum.
Tamam Enfel.
Öğretmenim beni de yazar mısınız? Öğretmenim beni de sıraya yazar mısınız?
Öğretmenim beni sıraya yazar mısınız?
Tamam, bir mikrofonlarınızı açsaydınız güzel olurdu. En azından yakalardım kimin söylediğini. Evet.
Öğretmenim beni de sıraya koyar mısınız?
Tamam.
Öğretmenim beni de sıraya koyabilir misiniz?
Kızım sen zaten sıradasın İlaf.
Tamam.
Tamam. Evet. Devam edelim o zaman. Evet. İkincisini de bize İlaf yapacak. İlaf. Evet. Sıradakini de sen yapıyorsun. Evet İlaf. Bu alt sırada ne gelecek? Evet İlaf.
Efendim öğretmenim.
Evet, bu sıradaki örüntüde ne gelecek? Bak alta bak, bu ya az önce yapmış olduğumuzun alt sırasına bak. Orada ne gelecek? İki tane boşluk var. Ne gelecek oraya? Evet İlaf.
Tamam öğretmenim. Dikdörtgen.
Dikdörtgen mi gelecek? Ama bak bakalım bu örüntünün kuralı ne?
Evet.
Bir bak bakalım. Evet, örüntünün kuralı ne burada İlaf?
Öğretmenim bilmiyorum.
Ama bak gör bakalım. Bilmiyorum yok kızım. Bak bakalım nasıl başlamış bu? İlaf. İlk önce ne gelmiş? İlaf.
Bunu bilmiyorum.
Kızım sırada, ilk sırada ne var? Bak bu sıradan ilk görselde ne var?
Neyse lafı geçiyoruz. Ulaş, seninle yapalım. Evet Ulaş.
Üçgen.
Evet. Bu örüntünün kuralı ne Ulaş?
Üçgen.
Evet.
Üçgen, dikdörtgen, kare.
Evet, üçgen, dikdörtgen, kareden oluşuyor değil mi? Sürekli bu tekrar ediyor. O zaman bu sıradaki yere ne gelecek?
Üçgen, dikdörtgen.
Evet, evet, üçgen, daha sonra da dikdörtgen gelecek değil mi? Evet, aferin.
Evet.
Evet, aferin sana. Üçgen ve dikdörtgen şeklinde şeklimiz gelecekti çocuklar. Evet. Burası bu şekilde olacaktı. Ve bu kural şöyle pardon sildim. Ulaş'ın da dediği gibi bu ikincisinin kuralı bir üçgen, bir dikdörtgen, bir kareden oluşuyor. Sonra tekrar etmiş. Ulaş, bu örüntü kaç defa tekrarlanmış?
İki defa.
Emin misin iki defa olduğuna? Dikkatli bak, kaç defa tekrarlanmış? Evet, 3 defa tekrarlanmış değil mi?
Üç defa.
Bak bu bir, bu birinci tekrar, bu ikinci tekrar, burada da üçüncü tekrar olarak tekrar etmiş. Toplam 3 defa tekrar etmiş bu. Evet, yazdınız mı çocuklar?
Öğretmenim beni de sıraya alır mısınız?
Alırım tabii ki Murat Eymen.
Öğretmenim, Murat
Tamam, seni de yazdım Su. Evet.
Öğretmenim sudan sonra ben alabilir miyim?
Cemre, Su'dan sonra da seni yazdım Cemre. Evet. Devam edelim. Herkes yazdıysa. Evet. Geçelim buraya. Evet, burada örüntüye bakacağız. Hangisi geliyorsa onu işaretleyeceğiz. Sırada da Toprak var. Toprak, birinci sıradakinin önce örüntüsünü söyle bize, kuralını. Sonra da o soru işareti yere gelecek olan hangisi ise onu söyle bize.
İki.
Tekrarlanmış.
Evet Toprak.
Öğretmenim iki kez tekrarlanmış.
Tam iki kere de örüntü kuralı ne?
Örüntü kuralı.
Evet.
Örüntü kuralı.
Evet, örüntümüzün kuralı ne?
Örüntü.
Soru işareti yere ne gelecek? Evet. Ne onun adı?
Zeka küpü.
Evet, zeka küpü. Bakalım. Bak, örüntüye bakalım. Örüntüye bakalım. Tamam Toprak. Daha fazla karalama. Evet. Şimdi bakıyoruz Toprak. Ne yapmış? Bak, bir tane zeka küpü, iki tane zeka küpü, sonra iki tane silindir, değil mi? Sonra buraya zaten zeka küpü geldiğine göre iki zeka küpü, iki silindir. O zaman bunun kuralı ne olabilir?
Kuralı ne olabilir?
İki zeka küpü, iki silindir.
İki silindir.
Tamam mı? İki zeka küpü, iki silindir. Bu örüntünün kuralı. Buradan sonra bir daha aynı şekilde tekrar ediyor. Dikkat et, bak buraya da zeka küpünü çizelim. Şöyle. Evet. Şöyle zeka küpünü çizersek. Evet. Zeka küpünü oraya da çizdik. Bak gördüğün gibi iki zeka küpü, iki silindir, iki zeka küpü, iki silindir değil. Devam ettiğine göre demek ki bu birincisi bunun kuralı. İki zeka küpü, iki silindir şeklinde kuralı oluşuyor. Evet. İkincisini de bize, evet, diğerinde Rüzgar yapıyor. Rüzgar. Evet Rüzgar.
Başlıyorum.
Evet.
Doğum günü şapkası, kitap, Şimdi burada eksik olan kitap.
Eksik olan kitap diyorsun. Evet. Kuralımız da bir şapka bir kitap. Öyle mi?
Evet.
Evet. İki tane varlıktan oluşan burada. Kaç defa tekrarlanmış bu örüntü?
3.
3 defa tekrarlanmış. Evet, aferin. 3 defa tekrarlıyor. Bak 2. Bir de burada kitap olduğunu düşünürsek 3 defa tekrarlanmış bir örüntüden bahsediyoruz. Evet. Diğerine geçtik. Diğerini de bize Poyraz cevap veriyor. Poyraz.
Öğretmenim.
Heh.
Bir top, bir top, bir çadır, bir çadır, bir top, bir çadır.
Yani örüntü evet.
İki çadır, İki çadır, iki çadır, bir top, iki çadır, top.
Örüntü Evet. Poyraz, örüntümüz ne o zaman burada? Örüntünün kuralı?
Top. Top.
Bir tane top.
İki tane çadır.
Evet, bir tane top ve iki tane çadırdan oluşuyor bu örüntü. Sürekli bu şekilde tekrar ediyor. O zaman soru işareti yerine ne gelecek?
Top.
Top gelecek. Aferin. Evet. Burada da örüntümüz bir top, iki çadırdan oluşuyor çocuklar. Kaç defa tekrarlamış bu örüntü?
İki.
İki defa tekrarlanmış. Evet, aferin. Üçüncüye de başlamış ama kalmış öylece. Evet. Evet, herkes işaretledi mi kitabında?
İşaretledim öğretmenim.
Tamam, geçiyorum o zaman. Tamam. Evet, geçtik. En sonuncu. Evet. Sırada Bilgin Deniz var. Bilgin Deniz.
Efendim öğretmenim.
Bilgin Deniz, bunun kuralı nedir? Bu sıradakinin bunun kuralı ne? Örüntü kuralı.
Bir tane hediye paketi, bir tane top, bir tane hediye paketi, bir tane top.
Tamam, o şekilde gidiyor ama kural ne burada?
Hediye paketi yine topla oluşuyor.
Evet. Bir hediye paket kutusu bir toptan oluşuyor değil mi? Şu şekilde örüntü bu şekilde oluşuyor değil mi?
Evet.
O zaman bu soru işareti yerine ne gelecek?
Hediye kutusu.
Hediye kutusu gelecek. Evet, aferin. Buraya da hediye kutusu. Çünkü toptan sonra hediye kutusu geldiği için hediye kutusu gelecekti. Evet. Teşekkür ettim Bilgin Deniz. Evet, işaretlediyseniz geçiyorum 167. sayfaya. Evet. Diğer sayfaya geçiyorum. Evet, bunu da sırada kim var? Evet. Irmak'la yapalım. Irmak.
Efendim öğretmenim.
Evet. Irmak diyor ki bak, şekiller bir kurala göre sıralanmıştır. Şekiller verilen renklerde boyayarak ayıyı yuvasına ulaştırın demiş. Bak burada da kuralımızı vermiş. Bu şekilde boyayarak gideceğiz. Boyayabilir misin? Ya da sen söyle ben, istersen sen söyle ben boyayayım, daha hızlı yaparız.
Evet öğretmenim.
Evet. Kare hangi renk olacak?
Mavi.
Evet, mavi. O zaman maviye boyayalım. Evet. Sıradakini hangi renge boyayacağız?
Üçgen o sarı renk olacak.
Evet, o sarı renk oluyor. Tamam, onu da hemen sarı renge boyadım. Evet. Diğeri?
Kırmızı.
Kırmızı. Evet, Irmak sen boyadın.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim İlaf.
Ben de kırmızı ile mavi yok.
Kızım başka bir renge boya o zaman. Ya da kırmızı diye mavi diye yaz o zaman üzerine. Evet. Sıradaki hangi renge boyanacak?
Öğretmenim mavi.
Öğretmenim
O da mavi. Tamam, maviye boyayalım.
Uy, sarı renk.
ben de kırmızı.
Tamam kızım. Sen de kırmızı diye yazarsın üstüne. Evet.
Üç.
O ne?
Sarı.
Tamam, onu da sarıya boyadım ben. Evet. Diğeri?
Kırmızı.
Tamam, onu da kırmızıya boyayalım. Boyadım. Tamam. Sıradaki?
Kırmızı mavi, kareler mavi.
Kareler mavi diyorsun. Evet. Onu da maviye boyadım kareyi.
Üçgenler de sarı.
Üçgenler sarı.
Dairelerde kırmızıya.
Dairede kırmızıya. O zaman tamamlamış olduk. Ayıyı mağarasına ulaştırmış olduk.
Ve yavrusu da doğacak orada.
Evet. Evet, bu şekilde boyamanız gerekiyordu çocuklar.
Öğretmenim ben şimdi
Evet. Renkleri olmayanlar o rengin yerine o rengin adını yazsınlar çocuklar.
Ben ayı kulesini ulaştırdım.
Evet, yaptınız mı çocuklar?
Öğretmenim sadece yuvarlak kaldı.
Tamam kızım, bekliyorum.
Öğretmenim ben ne zaman yapacağım?
Tamam, sıra gelecek Su.
Öğretmenim yazdınız mı?
Yazmıştım Deniz Miran ama daha sıra gelmedi.
Tamam öğretmenim.
Öğretmenim ben
Tamam. Evet, bitirmeyen var mı? Herkes bitirdi galiba. O zaman temizliyorum ekranı. Evet, dördüncü sırada şimdi sırada Enfel var. Enfel. Evet Enfel. Bu birinci sıradakine bakalım. Sırada ne gelecek?
Yuvarlak öğretmenim.
Yuvarlak gelecek. Evet. Sonra kare gelecek. Evet, aferin. Bu örüntünün kuralı ne? Enfel, örüntünün kuralı ne?
Yuvarlak öğretmenim.
Evet, yuvarlakla kare değil mi? Şurası örüntünün kuralı. Bu sürekli bu şekilde tekrar ediyor. Evet. Aferin sana Enfel. Evet, ikincisini de sıradakini de Deniz Miran'la yapıyoruz. Deniz Miran.
Efendim öğretmenim.
Evet, bu örüntüyü söyleyebilir misin bize sen?
Tamam öğretmenim. Yeşil, pembe, yeşil, pembe, yeşil, pembe.
Evet, yeşil.
Yeşil, bir de yine pembe.
Evet, yeşil kare ile pembe kare değil mi? Evet. Aferin. Yeşil kare ile pembe kare. Evet.
Bu şekilde olacaktı. Örüntümüzün kuralı.
Yeşil yok.
Evet, örüntümüz tamam kızım, yeşil diye yazarsın oraya. Evet, örüntümüzün kuralı ne? Deniz Mira.
Bir yeşil pembe.
Evet, bir yeşil.
Yeşil pembe.
Evet, bir yeşil kare, bir yeşil, bir pembe kare değil mi? Bu şekilde örüntümüzün.
Evet öğretmenim. Ne diyeceğimi unuttum.
Tamam, çok güzel. Evet çocuklar. Sırada Eymen Ege var. Eymen Ege. Eymen Ege.
Öğretmenim.
Evet Eymen Ege, sıradaki de seninle yapacağız.
Yuvarlak kare.
Onu yaptık.
Yuvarlak.
Onu yaptık ya. Sıradaki bak, sıradaki üçgenler var.
İşte öğretmenim.
Ha, üçgenler var ya. Üçgenler.
Yazık
Evet. Üçgenlerden hangisi ne gelecek sırada?
Mavi, sarı, kırmızı,
Evet. Mavi üçgen geliyor. Sonra
sarı,
sarı üçgen geliyor. Sonra
kırmızı,
kırmızı üçgen. Evet. Bu şekilde olacaktı. Evet. Bu örüntünün kuralı ne Eymen Ege?
mavi, sarı, kırmızı.
Evet. Mavi, sarı, kırmızı. Burası da örüntümüzün kuralı. Evet. Evet çocuklar, matematik dersimiz sona erdi. 10 dakika sonra görüşmek üzere.